Beklentiniz var mı? Az önce Yavuz Selim Demirağ Ankara kulislerinde çok konuşuluyor bu dedi. E, gerçekten de bizler genelde duyuyoruz. Yani af e, gelmesi artı anayasada bazı değişiklikler konusunda DEM Partisi ile anlaşma olma ihtimali e, ve, ve ardından da işte e, Cumhurbaşkanlığı için yeniden aday olmasının sağlayacak olan anayasa değişikliği. E, böyle bir ihtimal var mı?
Valla Zeynel Bey, ben Ankara'dayım biliyorsunuz.
Biliyorum.
Mecliste de <laughs> sabah bu plan bütçe komisyon nedeniyle sabah dokuzdan akşam on birlere kadar mecliste bulunuyorum. Herkesle görüşüyoruz, konuşuyoruz, karşılaşıyoruz. Ee, yani bir genel affa dair bir tartışma sürdüğüne e, ben şahit olmadım kulislerde doğrusu. Yani bu iktidar kulislerinde de böyle bir tartışma yok. E, muhalefette de böyle bir tartışma yok. Yani bunu nereden çıkartıyorlar bu genel af meselesini doğrusu bilemiyorum ve bu bundan şundan dolayı rahatsızlık duyuyorum. Cezaevinde bulunan insanlar bu tür laflar ortaya çıktığında umutlanırlar biliyorsunuz, bir beklentiye girerler.
Evet. Evet.
Ee, yani keşke böyle bir şey e, gerçek olsa e, ve haksız hukuksuz yere cezaevinde tutulan başta siyasiler olmak üzere e, bu konuda bir adım atılsa elbette ki bunu önemseriz ama buna dair e, gerçekten herhangi bir e, şu kulis var diyebileceğimiz bir şeyle karşı karşıya kalmış değiliz.
Evet.
Diğeri e, anayasa meselesi.